Dağa tırmana tırmana Montenegro'nun tepesine çıktık. Şimdi Cetinje'ye sürüyoruz. Hava sıcak da aşağıda ama buraya çıkınca birazcık serinleme oldu. Dağ yamacından sürmek çok keyifli ya. Woohoo! Selam verdim, selam almadı ya. Oha, bu uğraş çok iyiymiş. Woohoo! Çok kısa bir terse döndüm. Bir de tersten şöyle bir aşağıya göstereyim diye. Güneş aynada batıyor. Aşağıdaki manzara da böyle. Of, ne güzel ya. Aman aman. Ne önemi var? Ka P bir yoluna geçeceğiz ama bakalım. Güneş batmadan inşallah varabiliriz.
Budva'dan Cetinje'ye geçtik. Oradan dağ yollarından Kotor'a geçmeye çalışıyorum. Budva'dan direkt normal yoldan değil de bu dağ yolları çok daha güzel. Tabi gece aslında riskli birazcık da sakin kalınca gidebiliriz diye tahmin ediyorum. Ama çok güzel yani. Buraya kesinlikle gündüz geçmek lazım. Ben de yarın vakit ayarlayabilirsem gündüz de geleceğim buraya. Yalnız buralarda hata kaldırmaz. Uçurum var direkt. Sıcaklık da düştü. on sekiz derece falan. Yolun bir kısmı stabilizeymiş. <laughs> Çok macera oldu. Tabi düşersek <laughs> macerası falan yalan olur yani. Şu an için güzel gibi gidiyorum ama çok hızlı yapmayacağım buralarda. Sakin gidelim, sakin geçelim. Hemen üçe alıyorsun ya. Oha, çubuklar. Demir çubuklara dikkat edelim. Gece gece çok pis yollardan geçtim ama şu anda manzara müthiş. GoPro bunu çekemez büyük ihtimalle ama çektiği kadar artık. Gece vakti başka işim yok buraya. <laughs> Geldin diyebilirsiniz. Yani bu kadar geceye kalmayacaktım ama geç kaldık. Uçurumun kıyısında sürüyoruz ya. Önümüzdeki rotaya bak. Şu ilerideki kıvrımlı <laughs> yollara bak. Gündüz gelmek lazımmış ya buraya. Gündüz de geliriz. <laughs> Evet, Kotor'da P bir yolundayız. Efsane güzel bir yer. Manzarası, havası, şu yeşillik, suyun rengi falan. Hepsi çok güzel. Yol da çok güzel. Uh. Şimdi buralarda biraz viraj yapalım bakalım. Viraj tabii bir kısım, bazı kısımları böyle bozuk olabiliyor. Oralara dikkat etmek lazım.
Durabilecek hızda gideceksin yani. Ulan kamyon da lastik yaktı ya. Uh. Motorcular geliyor. Korna çalayım bari de hızlı hızlı girer. <laughs> Çam şeyleri var. İğneleri. Gelirse direkt yerdesin yani. <laughs> Kaçarın yok onun. Küçükken ormanda onların üstünde kayardık. Çok fena kayıyor. Bunun bir de inişi var. <laughs> Of. Bir de aşağı doğru sürelim bakalım.
Hello. Can you take my picture when I riding here?
Yes, of course.
Thank you. Okay, first yours. Check if it's okay or not.
It's okay, thank you.
Okay?
Mm-hmm.
Okay, my, my time. <laughs> Just you need to press here. I will I will come from this side and uh, after then this side. Okay.
Just photos, not video.
No, no, just photo. Uh-huh. Yeah, this one. Take as much as you can. Thank you very much.
You are welcome.
Thank you so much. Wow, you should be a photographer. <laughs> Very cool. I will post them to the Facebook. <laughs>
Can you take uh, one more photo?
Okay. Uh-huh.
Cut the legs.
Cut the legs. Ah, okay, okay.
Thank you very much.
You're welcome. Okay, thank you. Have a nice day. Bye. Goodbye. Oh be.
Kotor'a içine doğru sürüyoruz. Tepede dağın üstüne kale yapmışlar, kale. Bakın şöyle. Ağaçlardan görünmez şu an. Terledim ya. Hadi ya, hadi ya. Bana apaçilik yaptırtmayın lan. Orada otobüsü de ben aradan şey yaparım, geçerim. Saat dört oldu. Güm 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 diye çaldı ama kaçırdım ben ya. Çok geri geç başladım. Ne güzel şehir burası ya. Evlere bak. Gemi gidiyor. Ben geldiğimde limandaydı bu ya. Gemiyle beraber ayrılıyoruz. Teyzeler, amcalar güneşleniyorlar. Şu evlerin güzelliğine bak ya.